Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Hani Mac çıkmıştı ya. Bugün Mac çıkmıştı. Onunla birlikte mücadele, mücadele geldi. Grup mücadelesi. Bir baktım kazanıyorum, kendim kendim. Grubu kazandım. Bir seviye. Ve öyle bir görevi var ki bu görevi sizle birlikte yapacağız. dokuz zaferi de kazandık ve mücadeleyi tamamlandı. Yenilmiş olabilirim ama e, bir elmas vererek, bir elmas verdim bu arada. Bir elmas verdim ve oldu. E, bunun şerefine buradan Grow'a güç puanı aktaracağım. Grow'a mı aktarsam lan? E, ne yap? Ha, rozet mi alsam buradan? Yok, rozet olmaz. dokuza ro- bilinmeyen rozet. dokuz tane. Aa, Rosa'ya çıktı be. Hadi be ya. Neyse beyler, bugün sizlerle birlikte oynuyoruz. on savaş kazanacağız ve o bin jeton olacağız. Çok mutluyum arkadaşlar çünkü grup mücadelesini kazandım. Ve üstüne üstlük Mac, Max çıktı. Mac çıktı. Hıya huya. Çok kolaymış bu arada. Lan bir dakika, öleceğim. Bir vuruyorum ama öleceğim. He, uzaktan atacağız. Tekrar oyna, tekrar oyna. Tamam beyler, konuyu anladım. Biraz noobluk yapmış olabilirim size şimdilik. Ama idare olsun, alışacağım. Çok mutluyum ya. Aa, sardılar beni. Hayır, hayır ya, beni sarmayın. Arkadaşlar beni sarıyorlar. Bir dakika, o görev kaç günlük oluyor? Kaç günlük o görev? <gasps> yirmi bir günlük. Tamam, ben her türlü o görevi yaparım beyler. Hoppa Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Bu görevin beş tanesini yapacağım beni. Yarın da beş tanesini yap. Hatta yok lan. Aha, öldürdüm. Aha. Bak şimdi. Çık çık.
The pan flute is in. Mission successful.
Oy ne? Oğlum Hopi and the two baba baba baba. Hopi and the two.
Here comes the big boom.
Da.
Bu ismin şanslı olduğunu biliyordum. Kendim uydurdum beyler. Ama şanslıymış isim.
Full pants of happiness.
Gelin lan. Hepinize bomba atarım lan. Al sana bombi, al sana bombi. Al sana bombi, al sana bombi. Çok mutluyum beyler. Neyse ya arkadaşlar. Ee, bu görevi yarın yapacağız. Yarın öğlen yapmaya başlayacağım. Yani ben okuldan geldikten sonra ben öğrenciyim. Ee, akşam bekleyebilirsiniz o, onu kasma. Bir kere bari oynayayım dedim. Beyler, gruba bakın yani. Çok seviyorum. Şimdilik lan başladım sevmeye. Hadi be. Hop. Aha. Gelme. Hıya. Bomba. Salak. Aa, bir tane görev yaptım. Bir tanesini yaptım. Neyse beyler. E, sizi yapıyorum. Bay bay. Yarın görüşürüz. Ve bir çılgınlık yapacağım. Bunu ona vereceğim Megi. Megi zaten önemsemeyeceğim. Sizin şerefinize. Kendinize iyi bakın. Görevi maxlayacağız beyler. Onun için yaptım. Bunu sizin için yaptım beyler. Grubu yedi seviye yapacağız beyler. Yarın. Bay bay.